Günaydın arkadaşlar. Ons altın analizi için karşınızdayım. Özellikle Trump ve haber akışından sonra yönünü yukarı doğru çeviren altın yukarı doğru bir yükseliş impulsu yaptığını görüyoruz. Şimdi önemli bir direnç bölgesi vardı 4023, burada çizdiğim kırmızı bir direnç bölgesi. Bunun üzerine atarak güzel kapanışlar getirdiğini görüyoruz. 4 saatlik grafikteyim. Fakat şu an geldiği bölge bizim daha önceden direnç olarak çalıştığı, şöyle göstermek istiyorum. Aynı zamanda daha önceden oluşturduğu üçgen formasyonun üst bandı. Burada uzunca bir zaman direnç olan seviye şu an geldiği bölge orası arkadaşlar ve aşağıya doğru oluşan ana impulsumuz bu şekilde. Fibonacci'sine baktığımızda hemen şöyle bakalım. 50 seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Bölge oldukça kuvvetli bir direnç bölgesi. Yani fiyat etiketi daha alt zaman diliminde atacağım. Burada özellikle göstermek istediğim bu seviyeye geldikten beri bakın kaç saattir üzerine çıkamadığını görüyoruz. Çünkü burada saatlikte bir çift tepe formasyonumuz var. Ve şu an aşağı doğru çift tepe boyun bölgesine doğru fiyatın indiğini görüyoruz. Hemen bu çift tepeyi ayrıca göstermek istiyorum. Saatlik grafiğe geçtim. Böyle farklı bir kırmızı. Evet, şöyle gösterelim. Burası bir çift tepe formasyonu. Fiyat etiketi de atalım şöyle. 4148, 4150 seviyesi üzerine çıkamadığını görüyoruz. Şimdi düşüşlerde saatlik grafikte nerelere kadar? Şimdi bir düzeltme hareketi geliyor. Neden? Çünkü 4 saatlikte bu yükseliş hareketini yukarı doğru bir impuls hareketi oluştu. Bu impuls hareketinin düzeltmelerine bakmamız gerekiyor. Hemen şöyle bu bölgeden alalım. Şimdi arkadaşlar ana dalgamız 4 saatlikte bu. Fakat buradan da bir impuls hareketimiz var. Ben şu yakın impulsu alıyorum saatlik olarak bakmak için. 38.2 seviyesine henüz gelmediğini görüyoruz. 4078 seviyesi.
Hemen altında Fibonacci 50 ama bizim bu önemsediğimiz direnç bölgesi, kırılan direnç bölgesi, yani hacimli mumla yukarı aşılan bu bölgeye inmesi için 61.8 Fibonacci seviyesine kadar bir düşüş gelmesi gerekir ki bu da 4034 seviyesine denk geliyor. Ben buraya bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Önemli. Yani hem kırılan bir direnç bölgesi hem de 61.8 Fibonacci seviyesi olduğu için düzeltmelerde önemli arkadaşlar. Buralara kadar bir düzeltme gelirse güzel alım fırsatları verebilir yukarı yönlü. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar. Şimdi düşüşlerde tabii ki öncelikle saatlik grafiğimizde çift tepenin aktif şu boyun bölgesinin, bakın burada bir destek var. Daha önceden saatlik grafikteyim tabii ki, onu da belirtmek istiyorum. Saatlik bir destek. Böyle yeşil yapalım. Bu bölgenin altına sarkması lazım çift tepenin aktif olabilmesi için. Yani aktif olduğu takdirde o zaman daha da derin bir düzeltme hareketine gidebilir. O zaman 50, 60, 61.8 Fibonacci <clears throat> seviyelerini takip edebiliriz. Ama şu an büyük zaman dilimimizde bir direnç bölgesinde ve bu direnç bölgesinde çift tepe yapmış görünüyor. Özellikle buradaki yeşil bölgeye de fiyat etiketi atalım. Yani ortalama şöyle 4099, 4100 seviyesi altında saatlik kapanışlar gelirse o zaman bu bahsettiğim yükseliş hareketinin bir düzeltme hareketine girebiliriz. 50 seviyesine de ben bir Fibonacci'mizi koyayım. Şöyle çekelim. Yani şu an yukarı bir impulsumuz oluştu ama düzeltme hareketi geldi. Çünkü 4 saatlik grafikteki aşağı yönlü oluşan Fibonacci yani aşağı doğru oluşan impulsumuzun Fibonacci seviyesi aynı zamanda burada gösterdiğim kırmızı büyük direnç bölgesinden şu an bir tepki aldığını görüyoruz. Yani büyük resimde hala aşağı yönlüyüz ama saatlik ve 4 saatlik grafiklerde yukarı yönlü 4023 direncinin üstünde kapanışlar geldiği için artık yukarı yönlü bir impuls hareketimiz oluştu ve bu impuls hareketinin düzeltmesini yapmalı zaten fiyat. Şu an onu yapmaya çalışıyor. Şimdi 4148 üstü kapanışlar, yani aslında burayı bir kanal olarak almak lazım. Ben hemen bu direnç bölgesinin bu kanalın üst bandında fiyat etiketi koyayım.
Gün içi alım satımlar için önemli olabilir. Şimdi 4162 seviyesinin üstünde kapanışlar geldiği takdirde hem bu impulsun 127.2 extension seviyesi takip edilmeli hem de burada daha önceden bakın şöyle çizgi çektim. Bir dirençken, şimdi özür dilerim destekken şurası yükselişlerde bize direnç görevi görebilecek bir rakam, bir seviye arkadaşlar, 4186 seviyesi. Burası da mutlaka takip edilmeli, direnç olarak çalışabilir. Şimdi eğer şöyle bir şey ki düzeltme hareketini yaparsa aşağı yönlü şöyle bir görüntü var. Güzel bir görüntü. Hemen çizmek istiyorum. Büyük düzeltmenin bir tobo yapma ihtimali olur. Eğer 61.8 Fibonacci seviyesine kadar bir düşüş, bir düzeltme düşüşü gelirse burada güzel bir alım fırsatı ile ana dalgadaki ters omuz baş omuz formasyonu oluşup yukarı yönlü güzel bir yükseliş hareketini başlatabilir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Henüz bu tobo sağ omzu oluşturmadı. Oluşturmasını beklemek gerekiyor. Evet, ben bu saatlikteki çift tepeye uyarımı yapmak istedim. Şu an yön aşağı görünüyor. Bir de RSI'ye bakalım. Evet, RSI'da bu şekilde aşırı alım bölgesine gelmiş. Zaten çoktan. <coughs> 4 saatlikte bakın aşırı alım ve uyumsuzluk görünüyor. Evet, biraz salma ihtimali oldukça yüksek. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlı bir gün. Hoşça kalın.